Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir token incelemesiyle beraberiz. Bu tokeni ben yaklaşık olarak bir aydır takip ediyorum. Ama fiyat çok yüksek noktalarda olduğu için tanıtım yapmak istemedim. Oralarda almanızı istemediğim için. Artık fiyat alınır seviyelere geldiğini düşündüğüm için hem token hakkında tanıtım yapmak istiyorum hem de nereden alabileceğinize dair bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle şu şekilde baktığımızda, öncelikle tale craft bir N F T oyun projesi arkadaşlar. Birazdan oyun projesiyle ilgili detaylı bilgiler vereceğim. Yaklaşık olarak yirmi altı Kasım gibi, yani yaklaşık olarak bir ay önce piyasaya sürüldü. Ve görüldüğü üzere en yüksek noktasını da baktığımızda on altı nokta altmış dokuzu görmüş A T H'si. Şu anki fiyat bir seksen dokuz, ben bugün bir seksen yediden aldım. Nereden aldım derseniz arkadaşlar, şu anda burada gördüğünüz üzere dört farklı borsa görünüyor listede. Bunların içerisinde en bilindik borsa ve kullandığım borsalardan biri Bybit. Ama tabii Bybit'ten almadım. M E X C borsasından aldım. Şu anda burada listede yok ama M E X C borsasında bugün listelendi. Ben de direkt M E X C borsasından aldım. Çünkü M E X C'yi daha önceki videolarımda da hep bahsediyorum. Yükselen bir trend olarak görüyorum. O yüzden genelde varlıklarımı eğer M E X C'de varsa M E X C'de tutuyorum. Ona göre bir sıralama yapıyorum kafamda. Binance'da olmayan paralar, işte Gate'de olmayan paralar bir sonraki sıra M E X C olarak düşünüyorum. O yüzden M E X C'den aldım. Şu anda M E X C borsasında hacim güzel. Eğer almak istiyorsanız ve M E X C üyeliğiniz yoksa açıklamalar kısmında bıraktığım indirimli referans linki üzerinden üye olarak M E X C borsası üzerinden Craft alabilirsiniz. Peki bu Craft nedir? Öncelikle ona bakalım. Maksimum arzı otuz milyon arkadaşlar. Yani çok az bir adet. Bunun da bir milyon altı yüz yirmi yedi bin adeti şu anda dolaşımda. Bu da aslında tehlikeli, neredeyse sadece on beşte biri piyasada dolanıyor ve on beş kat daha piyasaya sürülecek anlamına geliyor. Araştırdığıma göre de Şubat ayına kadar yeni bir kilit açılışı yok. Dediğim gibi piyasaya çok yeni çıktı. Daha çok bilindik borsalarda yok. M E X C'de daha bugün listelendi saat bir gibi. Yaklaşık olarak üç, üç saattir falan listeli durumda M E X C'de. O yüzden ben tekrardan tepki alıp şu anki A T H'sine ulaşmasa bile yedi sekiz dolarlara gelebileceğini düşünüyorum ki Şubat'tan önce de tekrar satmayı planlıyorum. Kısa vadeli bir yatırım olarak düşünüyorum. Proje avax ağı üzerine kurulmuş bir N F T kart oyunu. Şimdi ağ üzerinden baktığımızda şu anda on yedi bin adet holder görünüyor. Cüzdanda tutuş var. Oyunun detaylarına bakmak istediğimizde bir kart oyunu demiştim. Kartları N F T olarak alıp satabiliyoruz. Play to Earn kapsamında düzenlenmiş bir oyun. Oyunda kazandıkça avax veya craft kazanabiliyorsunuz. Evet, destekçiler ve ortakçılar var. Tabi bizi ilgilendiren kısım Yine paranın ekonomik kısmı nasıl bir planlama yapılmış onunla ilgili bir tablo var. Bu tabloyu incelediğimizde işte dediğim gibi kilit açma süreleri var. Burada yazıyor üç ayda bir, yüzde beş gibi kilit açma süreleri var. Bu kilit açma zamanlarında fiyatlarda düşme olabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Ee, ama zaten toplam arz otuz milyon ve şu anki fiyatı da iki dolar dersek proje bir şekilde iş yapacak seviyeye gelirse veya aktif bir şekilde proje çalışırsa güzel değerlenme ihtimali var. Projenin şu anda aktif olarak çalışan bir pazar yeri var. Bu pazar yerinde kartlar alım satım yapılabiliyor. İşte burada kartların temel elementleri yazıyor. Hangi elementte kart almak istiyorsunuz ona göre şöyle seçelim mesela. Farklı elementlerde kartlar alabilirsiniz. Burada işte kart fiyatları yazıyor. yirmi sekiz craft. Buradan wallet'ınızı bağlayıp kart alışverişi yapabilirsiniz. Craft uygulamasında roadmap'e baktığımızda üçüncü çeyrek ve dördüncü şu an dördüncü çeyreğin içerisindeyiz ve burada bahsedilenlerin hepsi yerine getirildi. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde ne gibi planlar var? Yine listeleme ile ilgili planlar var burada gördüğünüz üzere. Yeni kart paketlerinin yükleneceğinden bahsediliyor. Özel paketlerin yayınlanması. İkinci çeyrekte yeni oyun modlarının piyasaya sürüleceği yazılıyor. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde. iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde Cheese Game Mode gelecek. Son çeyrekte iki bin yirmi ikide Metaverse tanıtımı ve Sandbox oyun modu mevcut olacak diyor. Yani bir kart oyunu aslında basit bir şey ama işte play to earn olması ve içerisinde oyun oynadıkça kazanılabilmesi, gerçek para kazanılabilmesi, avax veya craft olarak kazanılabilmesi oyunu cazip hale getiriyor. O yüzden dediğim gibi ben bugün aldım. Aldığım fiyatın da artık uygun olduğunu düşündüğüm için sizler için de bir inceleme videosu çektim. Dediğim gibi Tale Craft'ı şu anda en uygun M E X C'den alabilirsiniz. M E X C borsası daha önce de söylediğim gibi gerçekten, e, benim beğendiğim kullanışlı bir borsa. Orada, e, bu tarz projelerin ilk listelendiği borsa artık M E X C borsası. O yüzden önemsiyorum. Gate'den önceki durak olarak görüyorum ben. O yüzden Gate'e geldiğindeki değerleneceğinden daha fazla değerleneceğini düşündüğüm için ilk başta M E X C üzerinden alım yapıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Detaylı bilgilendirme için Telegram kanalı üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz.